Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ters yüzün hapishanesinden kaçıyoruz. Bu arada bunlar kaç kişi?
Evet. Ters yüz hapishanesinden kaçacağız arkadaşlar bugün.
Bak. Ada arkada bak, biz bunlardan nasıl kaçacağız? Kaç.
Mülteci kampı gibi, bu ne ayol?
Bak, tiksinti, neşe, kızgın, korku, üzgün.
Üzüntü var. En sevdiğiniz karakter ne arkadaşlar?
Üzüntü.
Bunu yorumlara yazar mısınız?
Kıskanç.
Kıskanç yok ama burada.
Var mı? Var.
Yani ters yüz birde yok. Ters yüz ikide var o.
E,
Ters yüz birde en sevdiğiniz karakter ne? Bunu yorumlara yazın.
tiksinti.
Benim en sevdiğim Neşe ve Tiksinti'ydi. Çok hoşuma gidiyor ikisi de.
Ben tiksintinin güzelliği.
Evet.
Neyse.
Hadi o zaman hemen başlayalım. Çok uzun bir yolumuz var.
Kıskanç çok tatlı değil miydi? Ama bazı bazı karakterleri eksi yapmışlar.
Evet.
Mesela yenileri, utanç gibi.
Evet. Ters yüz bir yapmak istemişler galiba. Ondan da olabilir.
Onlar da ana karakter belki olabilir ya ilk bölümde.
Tabii Durucuk benle ters yüz biri izlemedi. Ters yüz ikiyi izledi.
Aa, ada.
Yüz değiştirebiliyoruz ama benim yüzüm değişmeyecek şimdi.
Benim de.
<laughs> Aa, bunlar Robux istiyor.
Benim de resmi. Araba.
O zaman boş verelim ve devam edelim. Hadi bakalım Durucuk. Kesin geçemeyecek bak burayı.
Hani geçemeyecekti? Ne oldu?
Tamam, geçebiliyormuşsun demek ki.
Ey,
Ne yapıyorsun kızım ya? Hadi geç. Haydi Duru, haydi Duru, haydi. Aferin sana, hadi gidelim.
Parkur ustası Ada.
Ay bu ne? Aa, bu ne?
Hey, koş, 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 kaç kişi?
Kız gidersen vallahi seni ezerler ha. Bin kişi var orada. Bu ne ya?
Hmm.
Öğretmen var burada. Ya herkes benim üstüme üstüme geliyor. Üstüme üstüme geliyor hayat. Ya yürüyün gidin başımdan.
Uy, uy, uy. O,
Ya beş kişiden.
o kadar kişinin arasından kaçtım.
Ya. Bütün kasabayı peşime taktım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Zaten takılmak zorunda. Oyunun amacı bu.
Allah'ım oyun çok kasıyor.
Bende de kasıyor.
Hadi kaçalım.
Kasıyor.
Yoksa bunlar bizi mahvedecek.
Ben tekte geçtim Ada.
Bir dakika. Şimdi burada beş kişi varsa. beş değil mi? Bir dakika. Kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, dört, beşinci nerede?
Dört, beş.
Heh, beş. beş kişi varsa. Şimdi finalde hani biz boss, boss öldürüyoruz ya, robot öldürüyoruz ya. O zaman beş tane robot mu öldürmemiz gerek?
Evet. Ne bileyim ben.
Bilmiyorum. Bence gerekir.
Ee, bence gerekmez.
Olabilir bence.
Evet. Allah düştüm ben yanlışlıkla. Kazmama gerek kalmadı.
Ben bütün kapıları açacağım. Neden? Çünkü canım istiyor.
Neden olmaz? Hı. Valla ben seni bırakıp gidiyorum Durucuk.
Git bana ne?
Ne kadar da iyi bir kardeşim var.
<laughs> Çok iyi maşallah. Nazar değmesin. <laughs>
Evet. Ya keşke şu mağaranın zeminini biraz renkli yapsalarmış ya. Ne bileyim orada hani şeyler var ya, taşlar.
Evet.
Onları ne bileyim bir sarı, bir mavi, bir kırmızı duyguların rengine göre yapsalar çok daha güzel olabilirdi bence.
Burası burası dümdüz ada.
Evet, hiçbir şey yok. Direkt kopyalamışlar.
Buradan bebek bile geçer ki. Geliyor.
Ee, diğerlerinde ölmüştün hatırlarsan. Bebek bile geçer ki deyip yapışırsan çok bilirim valla. beş saat buna...
Hayır o değil. Ada. O dümdüz kısımdan diyorum ben.
Hmm. Hangi kısmı anlamadım.
Ada sen herhalde anlamadın.
Ay öldüm.
Diğer kısım. Ne oldu sen öldün öyle tekte geçtin ne oldu?
Sus kız, Allah Allah ya. Ha, sen gene öldüm.
Aa burada kızgın kovalıyor.
Neyi kovalıyor?
Kızgın.
Hey, demek ki tek tek o zaman. Ha, her şeyde bir tane olacak. Tamam, güzel. <laughs> Nerede, nasıl geçeceksin nerede?
Anam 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 anam.
Geçti.
Geçtim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ay bir geçemedim şu bölümü ya. Çok sinirim bozuldu.
Ben senden öndeyim. Basıp gidiyorum.
Ya nasıl bir kardeşsin? İnsan bekler ya.
Ne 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 ne.
Ee Duru'cum nerede? Ay beni mi bekliyorsun şapşi?
Ben şeydeyim. Ee, hızlı kısımda bek şu an hızlı kısma geçiyorum.
Ne?
Böyle.
O kadar ilerledin mi?
Evet final kısımdayım ben.
Ya ben çok geride kaldım. Kızgınla şu an öfke miydi bunun adını hatırlamıyorum. Çok oldu izleyeli.
Ya öfke kızgın ikisi de aynı.
Adı neydi hatırlamıyorum ki. İkisi de adı değil ya.
İlla ad o
Öfkeydi galiba.
öfkeydik sanırım diyor.
Öfke, evet öfke. Öfkeden kaçtım.
Ben
Geliyorum. Geliyorum yanına. Geçeceğim seni. Orayı da mı aynı yapmışlar? Koşma kısmını.
evet.
İnsan bir renkli yapar, bir farklı yapar ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçi ben ol. Gerçi ben olsam ben de öyle yapardım. Çünkü çok üşenirdim hepsini değiştirmeye. <laughs>
<laughs> Adamın şeyi.
Yani şimdi bunların hepsini seçeceğim de hepsini boyayacağım. Onun bilmem nesini, kodunu falan yazacağım da. Oho.
Sen hiç hayatında oyun yapmaya çalıştın mı ki? Yaptın mı ki?
Ee, başarısız bir sürü deneme sonucunda yapamadım.
<laughs>
<laughs> Maalesef olmadı. Ama olsun.
Olsun, buna değer. Değmez hatta.
Niye canım, değer. Ben denemişim o kadar. Belki ileride senin oyununu çıkarırız, belli olmaz.
Niye?
Ay merdivenime kavuştum.
Mantıklı.
Dur sana sarılacağım, dur sarılacağım sana.
<laughs>
Sarıldın mı? Sarılsın ablası. Sarılamadım ha. Bak seni, sana sarılıyorum çünkü seni çok seviyorum.
Ben de sana sarılıyorum. Çünkü seni çok seviyorum.
Ya umarım seviyorsundur. <laughs> Başka bir şey yapmıyorsundur. Canım kardeşim ya.
Kapıdan geçemiyorum.
Evet, bu sahnede de beni seviyorsun değil mi kardeşim? Beni gıcık etmeyeceksin değil mi kardeşim?
Evet. Evet. <laughs>
Geçtim. Geçtim, buraya yakalanmadan geçtim. Ay çok ilerliyordum az daha.
Babam olsaydı şimdiden burada naneyi yerdi.
Evet, beş saat geçemez burada. Duru onu gıcık ederdi. beş saat o merdivene çıkacağım diye uğraşırdı. Duru çıkarttırmazdı. O videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenmiştik onda da. Ve like atıp abone olursanız ve bize bunu yorumlarda söylerseniz belki bu tarz parkurların devamı gelir.
Evet.
Ve belki sizle birlikte bile çekebiliriz.
Evet.
Durucuk sen de beş saattir oradan geçemedin ablacığım. Bir geçer misin artık?
Geçemedim, ne var?
Şu kız da vallahi seni sırf çıkma diye beş saattir orada bekliyor galiba.
Ben de o kızı düşürdüm.
Ya kızım bir bekle sıranı ya.
<laughs>
Kız bir geçsin ondan sonra geç. Belli ki beklemeyecek.
E, beklemeyeceğim, bana ne? Ben beklemek istemiyorum.
Ya ne kadar sabırsız bir insansın ya.
<laughs> Sensin o. Kendine bak.
Siz. Hadi yürü.
Ya, tıklayamıyorum.
Hadi oraya.
Bir dakika.
Tıkla.
<laughs> Merdiveni aldım.
Olmadı. Evet Durucuk yapabilirsin. Vallahi akşam oldu ha sen yapana kadar.
Bismillah diye atlayacaktım, atlayamadım.
<laughs> Neden olmadı acaba?
Kız düştü, canıma değsin.
<laughs> Lütfen ama. O da belki bizim bir takipçimizdir.
Nereden biliyorsun?
Üzmeyelim. E bilmiyorum.
Evet valla ben geçtim seni Duru'cum. Vana kısmına geri geldim. Ya burası direkt çok sıkıcı. Bu kadar sıkıcı yapmayın. dört dakika sonra gökkuşağlı bir şey açılacakmış bende. Ücretsizmiş. Şu ne olduğunu ben de bilmiyorum ama sanırım gökkuşağlı bir şeye dönüşebiliyorum.
Bir de altmış alt, e, oyunun sonunda bir hediye var gibi bir şey gözüküyor.
Evet, ne olabilir acaba ya?
Ben de bilmiyorum ki.
Çok merak ettim açıkçası ne olduğunu ya. Hemen bitirmek istiyorum ama seni hiç beklemeyeceğim Duru'cum.
Ben de.
Kusura bakma. İki saatte geliyorsun.
Pardon, ben senin olduğun bölüme geldim.
Ne?
Evet.
Benim olduğum bölüme mi geldin? Hayır.
Evet.
Ya.
No.
<laughs> Geçeceğim ki. Geçeceğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Geçiyorum seni. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz Duru'cum. Sen yapana kadar ben buraları bitirip geçiyorum.
Ez.
Sen o yollardan geçerken biz o yollardan dönüyorduk aslanım. <laughs>
Öyle bir atasözü mü var?
Hayır.
E o zaman <laughs> niye söylüyorsun?
<laughs> Ya öyle bir şey var işte.
Ben niye görmedim o zaman?
Artist artist öyle konuşuyorlar. Ay çok zormuş. Vallahi <laughs> tekte geçiyorum.
Tekte geçiyorum derken zor demesi şaka mı?
İroni açısından dedim canım.
E, kesin kesin.
İroniden de anlamıyor ya. Sen söylenene kadar ben bitirir oldum. Uçuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ne yapıyorsun? Hala neredesin? Ay aynı yerde misin? Ben oraya geçtim şimdi. Ay bana yaklaşıyorsun harbi şaka maka. Ben uçuyorum. Hayır yetişemedim. Ya. <laughs> Yapışıp duruyorum yani. Heh, geçtim.
Geliyorum oraya.
Kaçıyorum ben. Anam. O Duru. Duru, Duru.
Gelme buraya Duru. İş, <laughs> yolun ucu çok kötü bir yere çıktı Duru. Abam nasıl geçeceğiz biz burayı? Hadi Duru hızlı gel.
Ee, şey nerede pardon da?
Ay kör ya. Vallahi gözleri bozuldu bu çocuğun, gitti ya.
Sensin o.
Hep bu telefona bakmaktan oluyor. Hep bu telefona bakmaktan.
Hani anneler diğer ya.
<laughs> Ay, biz bunu nasıl geçeceğiz?
Vay! Sen nasıl?
Tamam ben oyalayayım. Sen şey yap. Gerçi ikimizde de fazla farklı gözüküyor değil mi?
Evet. Geliyor da, da geliyor.
Koşamıyorum.
Yavaş koşuyor.
Ya bu bana yemek fırlatıyor, ben ona fırlatamıyorum. Haksızlık var şu an.
Haksızlık, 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 haksızlık.
Evet, öldüreceğim bunu. Çok zor gözüküyor ama yapabilirim bence. Ay beş tane kafası, kaç tane kafası var? Beş kafası var. Şuna bak ya. Çok korkunç. Böyle boss mu olur ya? Böyle şef mi olur? Ay gelme üstüme katil. Hoş.
Gelme.
Ah patladı. Dur hala öldürmeye çalışıyor. Ha ha ha. İzleyeceğim seni.
Takıldı.
Nasıl takıldı? Nasıl takıldı?
Takıldı. Aa geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Aa, ben sen takıldım san- takıldın sandım.
Ay şey boz takıldı. <gasps> Patladı. Bay bay.
Ya dans edecektim. Seninle dalga geçecektim ya.
Ne oldu? Aa.
Of. Bu ne?
Ne?
Oo, yeni bir oyun.
Doğru doğru.
Doğru butonu seç.
Düğmeyi seç.
Hangisi?
Ne bileyim ben.
Sen sağdakini, ben soldakini seçeyim.
Tamam.
Ay öldüm.
Aa. Can, canım gitti.
Öldün mü? Ortadaki o zaman. Evet ortadakiymiş. Aa bir çıkış kapısı var.
Kış. Ne alaka?
Tıkla bir. Allah. Baksana Duru. Baksana Duru. Uçacağız gene galiba.
Evet. Abi.
Her şey bu.
Lazerler. İptal. Görüyorum.
Ya diğer oyunlarda da vardı da böyle garip bir girişi yoktu.
Herhalde garip yapmak istemiş.
Ay çarpacak şimdi.
Ama güzel yapmış.
Göklerde kartal gibiydim.
Ama bir sıkıntıları var o, o yüzden. O kadar da olur artık.
Ay en sevdiğim, en sevdiğim.
Ben burada şeysiz
Normal atlanır bence de. Tam onu diyecektim var ya. Zihnimi okudu bu çocuk ya.
Bu ne abi?
Ay bismillah. Bu ne? Ay bu çok korkutucu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne?
Bu ne?
Tövbe bismillah ya.
Arkadaşlar bakmayın, rüyanıza girer.
<laughs> Kabusuma girecek. Uyuyamayacağım bu gece. Ay bu ne ya? Ay ağza bak.
Ay!
Gelme üstüme ya.
Ay! Ay bismillah, tövbe bismillah. Ramazan'da da olmaz mı ya?
Yemek gördüm, canım çekti ya.
Ya.
Ya bu üstüme geliyor.
Yardım et, adam üstüme geliyor.
Aha öldürdüm, senden önce öldürdüm. Ne oldu?
Öldüm.
<laughs> Ha ha ha.
Kucu.
Aa burada güvenlik kamerası. Oradan bir siz izlerken eğlendiniz mi? Ha? Ha? Nerede bu robot? Aa, buraya geliyor. <laughs> Can çekişini izleyeceğim Duru.
Seni kötü.
Kötü değilim canım. Sadece elimden bir şey gelmiyor. Kesinlikle. <laughs>
Kesinlikle kesinlikle.
Ya abi o nasıl tırnak? Tırnaklara bakar mısın?
Tırnak mı?
Evet. Tırn tırnak izi var onda ya kızım.
Tırnak.
İki metrelik kırmızı tırnakları var. Nasıl görmezsin?
E ne bileyim. Oha harbiden bak.
Metre. <laughs> Çok güzel tırnakları var.
Hani aşklara var ya.
Benden daha güzel.
Tırnaklara bak.
Aşka çıkışta tırnakçıya gider miyiz?
<laughs>
<laughs> Ama o dişleri bir yaptıralım lütfen. O dişler olmaz.
Ya, hayır ölmeyeceğim. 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 Ölmeyeceğim.
Öleceksin.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
<laughs>
Öldüm.
Ne oldu? Öldün mü sen? Öldün mü sen? Eee Duru'cum orada havalar nasıl?
İyi.
Nasıl yani? Ne yapıyorsun sen? Hala onu öldüremedim yani. beş saattir.
Öldüremedim, ne var?
Beceriksiz.
Sensin o.
Gıcık.
Sensin o.
Ya şunun tırnaklarına bakar mısın? Bunu mu öldüremedin kız?
Tırnak.
Sen bunu mu yapamadın? Koskoca Ayza Duru'sun sen. Bunu mu öldüremedin ayol? Hı?
Ama tövbe bismillah tipe bak. Ramazan'da da böyle tip mi olur?
Valla ben gidiyorum seni bırakıp.
Ne? Değişti.
Ne işte şey yapmam vallahi sallamam. Önce ben bitireceğim. Senden önce ben bitireceğim. Evet, Yaşar arkadaşımız hazırlanıyor.
Hadi. <laughs>
Mükemmel bir sürüş, tebrik ediyoruz kendisini.
Vay! Vay!
Vay.
Kız sen gelene kadar oyunu bitirdim ben ya. Allah Allah ya.
Ben geldim oraya ki. Oy.
Sen gelene kadar zaten akşam oldu. Bakar mısın? Hava karardı. Allah yapışırım yere kız.
Yapış.
Nasıl kardeşsin sen ya? İnsanın kötülüğünü istiyor.
Sen
Görüyor musunuz arkadaşlar?
e sen de bana kötülük yapıyordun. Beklemiyordum. Basıp gidiyordun.
Sen çok bekledin sanki. <laughs> Oo, bak bunda helikoptere binmiyoruz.
Ben burayı niye getiriyorum?
Duru. Duru.
Ya
Benim ateşim çıktı Duru.
ne? <laughs> Ateşin çıkmadı. Kendin yaptın oradan. Belli.
Ya niye bozuyorsun büyüyü ya? Allah Allah.
Ben burada. <laughs>
Takıl bakalım. <laughs>
Oha! Buraya nasıl atladım ben?
Arkadaşlar bakın ateşim çıktı. O yüzden kıpkırmızı oldum. Yanıyorum.
<laughs>
Yanıyorum, yanıyorum.
Ben yine düştüm.
Duru geçene kadar arkadaşlar iki yıl geçer. Beş yıl sonra.
Abartma sen de.
Olur mu? Olur.
Abart. Abart, geçemeyeceğim. Bu kesin. Oraya oraya kadar nasıl atlayayım bile. Arkadaşlar siz benden daha iyi yaparsınız. Tamam, benim için bir deneyin. Yemin ediyorum benden daha iyi yaparsınız. Gerçekten.
Arkadaşlar siz bu parkuru kaç dakikada bitirdiniz? Yorumlara yazar mısınız lütfen?
Mesela ben bin ben bin dört yüz elli dokuz hatta altmış oldu.
Şu arkadaki vakti bir yazar mısınız?
O kadar bir saniyede bitirdim.
Vallahi ben Duru yüzünden bin altı yüz kadar sürede bitirdim. Size sürenizi yorumlara...
Vay! Uçuyorum.
<laughs>
<laughs> Gidiyorum göklerde kartal gibi. Aa adam bacağım siyahladı. Hani siyah gibisin ya.
Evet.
Aa benim de ateşim çıktı. Aa yüzüm bile kıpkırmızı.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Like, like, like.
Bye bye.
Bye bye.